Arkadaşlar merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir video ile karşınızdayım ama bu sefer binler, binlerle geliyorum. Arkadaş, bu ne? Miko bin kupa yaptım son maçımda ve kazan. Dördüncü oldum. Artı dört kazan. Artı iki yaptık. Miko bin iki kupa. Tek Miko mu? Tabii ki değil. Çıkış yapıyoruz. Tabii ki bayağı bir kupa kazandık bu sayede. Bin kupa yaparak çoğu karakterimi yirmi bin, yirmi bin iki yüzden dokuz yüze getirdim. Ve arkadaşlar Mortis Ringer, yine Mortis Mortis Sida aynı zamanda arkadaşlar bin iki kupa yaptık. Biraz kısın artık. Mortis, Serseri Mortis bin iki kupa. Serseri Mortis bin iki. Diğer kostüm Mortis bin iki, Miko bin iki ama ben bu saatten sonra zaten Miko'ya tabii ki de şu kostümü alacağım yakında. Ben artık Miko, Mortis filan, Leon filan onlar artık kupa kasmak için hiçbir şekilde girmeyeceğim. Artı bir de Leon'u bin kupa yapmayı başardık. Arkadaşlar bunu söylemek istemiştim size. Bu kadar. Arkadaşlar bu şekildeydi.